Yeni bir sistem. İşte o yeni sistem şu. İddiaya göre, aynı haberdeki iddiaya göre primde düzenleme konusu. Abdullah Güler de şunu ifade etmiş. Demişti ki ya bu 12.500 lirayı hazineden kapatıyoruz. İşte bu mantık, bu doğru değil. Böyle işte doğru değil derken yani bunu düzenlememiz lazım gibi bir şey söyleyip prim meselesine değinmişti. Prim işte yüksek olan, düşük olan var. Burada bir dengesizlik var falan demişti. Bu yine aynı haberde Besti Karalar'ın haberinde Besti Karalar diyor ki ya bu primi düzenleyecekler. Yani bu primdeki maaş farkını düzenleyecekler. Yani 12.500 lira taban aylığı kaldırırken onun yanında da prim meselesine bir adalet getirecekler. Şimdi buradaki adaleti nasıl getirecekler? Ek bir zam mı yapacaklar? Yoksa bakın biz taban aylığı kaldırdık, artık herkes primine göre maaş alacak mı diyecekler? Neyi kastediyor olabilir burada?
Şimdi olay size indirgerlerse şöyle bir şey yapabilir. Primi kademeli bir sistem hazırlarlar. İşte az önce dediğim gibi biner gün mesela 3600'den başlar, işte 3600, 4500, 5500, 6500, 7500 veya daha uzun tutarlar aralığı.
Hı hı.
Bu aralığa göre farklı şey, kademeli bir zam uygularlar. Kaba bir hesapla. Ha, ince hesaba girerlerse primleri güncellemeleri lazım. Onu da yapmaları mümkün mü? Mümkün değil veya ne kadar sürer onun çalışması? Tabii ki ilk dediğime göre uzun bir çalışma ister. Çünkü 16 milyon emekli varsa bunların her birinin şartları farklı. Yani sadece mesela 16 milyon emeklinin herhangi bir yılı baz aldığınızda, bakın 15, 20, 25 yılda da herhangi bir yılı baz aldığınızda 12 ay var.
Hı hı.
12 ayları bile farklı. Bunu güncellemeleri biraz şey, hani bu ekibe zor.
Net bir şey.
Yapılamaz mı? Yapılır ama bunlar şeyle direttiği için
Yapılır yapılır diyorsunuz ama altından kalkacaklarını düşünmüyorsunuz galiba. Çok kalkabileceklerini düşünmüyorsunuz.
evet.
E
Hani uğraşmak istemiyorlar.
peki mesela az önceki konuyla çok dağıtmak istemiyorum da mesela 12.500 lira alan bir izleyici diyor ki ya nasıl olacak, bunu kaldırırlarsa kök maaşı belli bir seviyeye getirmeleri gerekmez mi? Çok mağduriyet olur diyor. Yani o nasıl olacak mesela 8.000 lira alan bir anda hop 12.500 liradan 8'e bunu yapacaklarını ben zannetmiyorum bu arada. Bunu yapacaklarını düşünmüyorum ama topyekün bir düzenleme yapacaklar sanırım o noktada.
Evet.
Hani prim meselesini de primi göre mi bir zam getirecekler? Enflasyon farkının üstünden bir şey getirecekler? Oradan bağlayalım istiyorum.
Tabii tabii. Ya 8 bin lira kök maaşı olan bir vatandaşın zaten en az 5.000 gün primi vardır.
Hı hı.
Vardır. Yani 5000 gibi primi zaten hakkını verirlerse prime yıllara göre güncellerlerse zaten 8000 lira diye bir maaş yok ki zaten.
Hı hı.
En düşük emekli maaşı işte hep söylüyoruz yani. Şu anda kaç lira olması gerektiğini herkes biliyor yaklaşık. Sıkıntımız primlerin çarçur edilmesi, ya primlerin gerçek değerinin verilmesi, aylık bağlama oranlarının düşürülmesi, bütün sorun bu.
Hı hı.
Bütün sorun bu. Aylık bağlama oranlarının düştükten sonra primlerin değersizleşmesi. Yani aslında bu kadar konuş.
Peki umutvari bir şey söyleyeyim o zaman. Acaba iktidar ya kardeşim biz bu taban aylığı 6 ayda bir arttırıyoruz. Ya da işte enflasyon farkı veriyoruz. Hatta enflasyon onların kafasıyla konuşuyorum. Enflasyon üstüne zam veriyoruz. Ne yaparsak yapalım bu emeklileri memnun edemiyoruz, mutlu edemiyoruz.
Evet.
Biz o zaman burada bu sistem bozduğumuz sistemde bir sıkıntı var. Bunu bizim düzeltmemiz lazım. Düzeltmeden seçime gidemeyiz. Acaba bu kafaya mı girdiler?
Evet.
Çok mu iyimser yaklaşıyorum <laughs> meseleye?
Yok, doğru Murat Bey. Ya zaten her şey ortada. Bakın geçen şey 49.25 zam verdiler değil mi?
Hı hı.
Ya %50 zam veriyorlar. %50 zam veriyorlar.
Ocak ayında.
Bak %50 bir çok iyi bir yüzde. %50'nin üzerine 6 ay sonra %25 zam verdiler. Maaşlar hala 12.500 lira. Hala 12.500.
Hala çok düşük seviyelerde.
Ya bunu hep söylüyorum. Bu yüzdeyle çözülecek bir şey değil. Yani rakamla çözülecek.
Sistemsel bir problem var.
Demek ki şeyde var, kökünde bir problem var, temelde bir problem var. Maaş bağlama sisteminde bir problem var. Maaş, ya şöyle düşün Murat Bey, diyorsun ki işte basıyorsun maaşımı hesapla. Sistem direkt sonuca gidiyor. Primleri atlıyor. Pıt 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 atlıyor, direkt sonuca gidiyor. Burada prim var, şurada bunu topluyor.
Direkt 12.500 liralı bir rakam çıkarıyor.
Hani şeyle çocuk oyunları var ya, basıyorsun altınları topluyor, ilerliyor, ilerliyor.
Hı hı.
Ya bu dümdüz gidiyor. Yani ne oradaki altını alıyor, ne buradaki gümüşü alıyor. Hiç dokunmuyor. Direkt sonuca gidiyor. Sonuçta şeyin altında kalıyor. 12.500'lerin altında kalıyor. Bakıyorlar, Sosyal Güvenlik Kurumu bakıyor veya bakanlık bakıyor. Maaş hesaplıyor. Hala 7.000 lira maaş, 6.500 lira maaş. 6.500 lira maaşı da bir emekliye maaş olarak veremezsin. Çünkü sosyal yardımların altında kaldı bu rakam.
Kesinlikle öyle. Ama yani iyimser senaryoyu da ben ortaya koymuş olayım. Çünkü iktidar şunu bence çok iyi biliyor. Hani biz ne yaparsak yapalım yani taban aylığı da yükseltsek, enflasyon farkı da versek, hatta refah da versek emekliler memnun, mutlu olamayacaklar. Çünkü meselenin özünde bir adaletsizlik konusu var.
Evet.
Memurlara verilen seyyanenle başlayan, nükseden, artan
Birinci sebep o. Seyyanen zam.
birinci sebep o. O biraz tabii emeklilerin çoğunda kaldı ama artık çok eskisi kadar konuşulmuyor. Ama şu an mesela çoğu emekli arasında da şunu görüyoruz. Primi yüksek olanlar artık tepki gösteriyorlar.
Evet.
O prim meselesindeki problemi söylüyorlar. Sanki iktidar win-win yapacak. Yani ne yapalım? Hem bu prim adaletsizliğinden memnuniyetsiz olan emeklileri kazanmak adına onlara bir çalışma yapalım. Bir yandan da şu an hali hazırda çalışanlar var. Gelecekte prim ödeyip yüksek emekli maaşı alayım diyenler var. Onları motive edelim. Çünkü böyle giderse hepsi asgari ücret düzeyinde prim ödetecekler. Çünkü bir anlamı yok yani, ne yaparlarsa yapsınlar aynı parayı alacaklar ileride diye. Bunların hepsi birbirinin toplamı. Geçen hafta da biraz buna benzer konular konuşmuştuk.